Şimdi Seda Sayan da bazen işte yok ayrılacaklar, mutlu bir evliliği görünüyor. Bizim gördüğümüz o. Çağlar'la bilemiyorum ama Seda Sayan'ı Mayıs ve iki bin yirmi üç diyelim ya, genel söyleyelim, neler bekliyor?
Hmm. otuz Aralık bin dokuz yüz altmış iki doğumlu.
Hmm.
İnanılmaz güçlü bir karakter zaten, hani bunu söylemeye de gerek yok ama Güneş, Oğlak, Akrepler var, Ay, Kova var. Yani gerçekten böyle kanun gibi kadın dediğimiz güçlü, sağlam bir karakter.
Evet, güçlü. Sağlam basıyor.
Ee, şey, hani ben burada bir tutku görüyorum açıkçası haritada.
Hmm.
Yani tutku olmayan bir şeyin içinde zaten ben yer almam enerjisi var. Büyük bir coşku ve tutkuyla ne yapıyorsam yapıyorum enerjisi var. Ee, hani arada çalkantıları olmuştur diye düşünüyorum. Bizim tam gördüğümüz görmediğimiz ötesinde o Şubat dönemlerinde de bu Mayıs'ta hatta belki yine olmuş olabilir. Ama hani, e, burada yine bir Ağustos on altı Ağustos arasında biraz böyle kavgalı gürültülü bir enerji var.
Olabilir.
Bu aşkla ilgili de ama aynı zamanda onu sinirlendiren biri olur ve çıkar açıklamalar yapar falan, öyle bir enerjisi de olabilir.